Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz üzere bugün de sizlere bir bebek battaniyesi örneğiyle geldim. Örneğimiz çok basit, çok gösterişli. Örneğim için 3 renk ip kullandım. Bugün sizlere bir parça çalışarak örneğin anlatımını yapmaya çalışacağım. Öncelikle bir parça zincir çekerek çapraz aldık. Zincirimizi çekiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Zincirimizi çekelim. Benim battaniyem 1 metre üzerine kurulu. Sizler de istiyorsanız 1 metre zincir çekin, ölçün, ona göre yapın veya da istediğiniz gibi büyük veya küçük yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Birkaç tane daha çekelim zincirimizi. Yeterli. İpimizi alıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye ikili trabzan. Tekrar aynı yere ikili trabzan. Tekrar aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye ipsiz batarak bağlıyoruz. İpimizi alıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Yani 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane çekiyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye ipsiz bağlıyoruz. İpimizi alıyoruz. Tekrar sayıyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye İkili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. 3 etti. Bir tane daha yapıyoruz. 4 tane ikili trabzan oldu. 1 2 3 tane çekiyoruz. Alttan 1 2 3 dördüncüye ipsiz bağlıyoruz. Böyle olacak. Tekrar iki tane daha yapalım. 1 2 3 dördüncüye ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, aynı yere ikili trabzan, ikili trabzan yapıyoruz. 4 tane ikili trabzan aynı yere batıyoruz. 1 2 3 tane çekiyoruz. Sayıyoruz. 1 2 3 dördüncüye bağlıyoruz. Bunu sıra sonuna kadar, şunun sonuna kadar zincirimizin yapalım. Bir daha gelelim. Sıra sonuna kadar geldik. Bu ipi burada kesiyoruz. Tekrar bunu bu baştan başlayacağız. İkinci renkten. Sarı renk kullanalım. Çapraz atalım. Bir tane çekip bağlayalım. Hemen şunun şuradaki şunun şu tepeye bağlayalım. Sabitledik. 1 2 3 tane çekiyoruz. Aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar ipi alıyoruz. Aynı yere ikili trabzan ve aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. Burada çektiğimiz buradaki bu zincir de bir trabzan yerine geçiyor. 4 tane trabzanımız oldu. Tığımızı şuradaki trabzanın şu tepe yerine batarak ipsiz sabitliyoruz. 1 2 3 tane çekiyoruz.
Şuradaki trabzanın, şu dipteki trabzanın başına 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapıyoruz. Şu baştaki trabzanın başına ipsiz sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane çekiyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Dipteki şu trabzanın başına 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4 tane oldu. Şu tepedeki ikili trabzanın başına ipsiz sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane çekiyoruz. Bir tane daha yapalım. İpimizi alıyoruz. Şu dipteki ikili trabzanın başına 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan yaptık. Şu tepedeki trabzanın başına ipsiz girerek kapatıyoruz. Bağlıyoruz oraya. Buradaki bunları da aynı bu şekilde yaparak sona kadar gelelim. Sona kadar geldik. Buradaki ipimizi kesiyoruz. Tekrar bu baştan tekrar başlayacağız. Arkadaşlar bu yandaki şu kalan iplerimizi kenarını yaparken bunu da araya yedireceğiz. Bu ipleri de kaybedeceğiz. Üçüncü ipimizi alalım. Bu battaniyemiz hep aynı yöne örülüyor. Sabitledik. Şu tepeye, şu tepedeki şu boşluğa alıp sabitliyoruz.
İpimizi alıyoruz. Şu aşağıdaki hemen şu dipteki yerden batarak ikili trabzanlarımızı yapmaya başlıyoruz. 3 4 4 tane ikili trabzan yaptık. Hemen şuraya 1 2 3 tane çekiyoruz. Şunun baştaki ikili trabzanın tam baştakine şöyle sık iğne ile tutturuyoruz, sabitliyoruz. Tekrar elimizi ipimizi tığımızın üstüne alıyoruz. Şu dipteki bağladığımız bu yere 1 2 3 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 tane zincirimizi çekiyoruz. Şu baştaki ikili trabzana sabitliyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Şuraya hemen 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı yere batıyoruz. Bir tane daha yapalım. 1 2 3 tane çekiyoruz. Hemen şu tepeye ipsiz batarak sabitliyoruz. İpimizi alıyoruz. Şuradaki boşluktan girerek 4 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Battaniyemiz 3 renkten oluşuyor. 3 sıra. 3 sırayı da tamamladık. Bunu da sonuna kadar gelin. Üstünün kapanışını size göstereyim. Bir de kenarlarının süslerinin de nasıl gideceğini sizlere birer sıra yaparak, biraz çalışarak göstereyim. Sona kadar gidip gelelim. 3 sıramızı tamamladık. Örneğimiz 3 sıradan oluşuyor. 3 renkten. Bunun şimdi üstünü nasıl kapatıp nasıl süsünü yapacaksınız onu size göstereyim. Mavi ile tüm dört kenarını ikili trabzan yaparak 3 sıra 3 sıra örmeniz gerekiyor. Bunu ikili trabzan yaparak şuraya da boşluğa bir tane, bunların hepsinin içine birer tane batıyoruz. Bir tane şu boşluğa batıyoruz. Böyle bu şekilde dört tarafını, battaniyemiz bittikten sonra dört tarafını bu şekilde ikili trabzan yaparak kapatıyoruz. Bu boşluğa da bir tane batıyoruz. Gelişine göre şuradaki hepsine batıyoruz. Boşluğa bir tane. Buradaki ördüğümüz yerlerin hepsinin üstüne batarak devam ediyoruz. Boşluğa bir tane yapıyoruz. Burayı hızlıca gidip size üstünü, süsünü, yapımını size göstereceğim. Burayı hızlıca gideyim. Bunu bu şekilde örerek diğer taraflarına da dört tarafını ikili trabzan yaparak kapatın.
Bu kadar da yeterli aslında. Evet, yeterli. Bu sırayı gittikten sonra tekrar üstüne bir sıra, tekrar üstüne bir sıra, yani 3 sıra ikili trabzan battaniyemizin dört tarafına gideceksiniz. Sonra kenar süsü yapılacak. Şimdi biz bu kadar yeterli. Bunun üstüne kenar süsünü yapılışını gösterelim. Rengimizi alalım. Bağlayalım böyle. Şunu da şuradan keselim. Elimize dolaşmasın. Şunu hemen başlayalım. Şu kenara hemen sabitliyoruz. Sabitliyoruz. 1, 2, şu üçüncüye. Üçüncüye ikili trabzan. 1. Aynı yere ikili trabzan 2. 2. Aynı yere ikili trabzan 3, 3, 4 ve 5. 5 tane aynı yere ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, üçüncüye ipsiz batıyoruz. Tekrar 1, 2, bak 1, 2 atlıyoruz üçüncüye ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan. 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane yapıyoruz. 1, 2 atlıyoruz. Üçüncüye ipsiz bağlıyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. 2 tane atlıyoruz. Üçüncüye ikili trabzan. Tekrar aynı yere ikili trabzan.
4 5 tane oldu. 2 tane atlayıp üçüncüye ipsiz bağlıyoruz. Bir tane daha yapalım. 2 tane atladık. İkili trabzan, ikili trabzan, 3 4 5, tekrar ipsiz bağlıyoruz. İpimizi alıyoruz. 1 2 atladık. Üçüncüye 2 3 4 5 2 atladık. Üçüncüye kapatıyoruz. Bir sıramız böyle. Bir sıra daha kenarına gideceğiz. Bunu bir keselim ipini. Üçüncü sıramızı size göstereyim. Bunu da sarı yapalım. Hemen alıyoruz. Tam bunun orta yerine sabitleyelim. İpimizi aldık. Şu ortadaki boşluğa giriyoruz. 1 2 3 4 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bunun tam orta yerine ipsiz sabitliyoruz. Tekrar ipimizi alıyoruz. Şu dipteki şu boşluğa 1 2 3 4 5 tane. 5 tane yapıyoruz. Hemen bunun şu ortadaki boşluğa ipsiz alarak sabitliyoruz. Bir tane daha yapalım.
1, 2, 3, 5 tane oldu. Hemen ipsiz şunun ortadakine bağlıyoruz. İkinci sıramızda bu. Bu şekilde gidiyoruz. Buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.